Aslında baktım herkes bilip bilmeden bir şeyler üzerine konuşmaya çalışıyor. Özellikle jineoloji üzerine. Başta herkes kendine şunu sormalı. Jineoloji nedir? Yani insanlar bu soruyla başlamasa kimseye kendilerine bir şey vermedikleri için kimseye de bir şey veremezler. Yani jineoloji sadece bir bilim değil, yaşamın ta kendisidir. Bu tarihten kadın bilgisi, kadın emeği, kadın direnişi, öyle ki her sayfada gizlidir. Bunlar hepsi bilmeden kadın kimdir, nereden gelmiş, bu gizli sayfalarda kadının direnişi, gizliliğin sebebi bilmeden zaten insan hiçbir şey de anlamaz. Tabii en önemlisi de şu, kadın çoğu zaman susturulmuş, öyle ki görünmez kılınmış. Yani susturulan ve görülmeyen bir kadın. Toplumun ana damarı, her şeyiyle toplumu var eden, toprakla bütünleşen kadın. Kadın özgür değilse toplum özgür olamaz. Öyle ki bu toplum, yani pardon, bu toplumda dünyadan kadının sesi duyulmadıkça kalkıp da adaletten söz edemezsin. Nasıl ki kadın görünmez kılmışsa, kadın sesi susturulmuşsa adalet de susturulmuştur. Adalet de görünülmez kılınmıştır. Ve kadınla birlikte yok olup da susturulan kadınla birlikte barış da yok olur. Her şey, dikkat edersek her şey ona bağlı. Sadece bir şey değil. Kadın işte, kadın jineoloji dediğin zaman insanlar ilk dediği şey kadın jineoloji bir bilimdir. Bu değil, sadece bir kelimeyle ifade edersen çok yanlış yere gidilir. Ya öyle ki yani jineoloji dediğimiz zaman kadını merkeze alarak, kadını merkeze aldığımız zaman o zaman ne olur? Geçmiş aydınlanır. Geçmiş aydınlanmazsa bugün zaten güçlenmez. Düşünsen geçmiş karanlıktadır, geçmiş bilinmiyor. Bugünün güçlendirilmesinden söz ediyoruz. Çok alakasız bir şey. Ve bugün güçlendirilmezse zaten yarınımızı kuramayız. Yarınımız yoktur. Bazı kavramları ezberlemek çok kötü bir şey. Yani nasıl ki geçmiş karanlıkta kalmışsa, kadın susturulmuşsa, görünmez kılmışsa aslında bazı şeyleri ezberleyerek de bununla hareket ederek ifade etmek de aynıdır. Yaşamımızdan bir şeyleri içselleştirilmeden, yaşamsallaştırılmadan kalkıp da kendi hayatımıza koyuyoruz. Bilgi yaşamsallaştırılırsa, içselleştirilirse bilgedir.
Bilgi de öyle yani. Yaşamsallaştırmadan, içselleştirmeden bilgi ve bilgeyi ele almak yanlış bir şey. Kadın tarihi, kadın bilgisi, kadın direnişi öncelikle içselleştirilmeli. Eğer biz bunları içselleştirirsek o zaman toplumun da vicdanı uyanır. Arkadaşlar, kadın jineoloji dediği zaman sadece kadının değil, herkesin kurtarıcısıdır. Toplumun ve insanlığın anahtarıdır.